Bir dakika. Almanak projesi kapsamında Antalya'nın yöresel lezzetlerini deniyoruz. Bugün 7 Renk Kadınları Sosyal Dayanışma Üretim ve İşletme Kooperatifindeyiz. Bize kooperatif hakkında biraz bilgi verebilir misiniz Ayten Hanım?
Tabii ki de. Burası Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis ettiği bir kafedir. Bu kafede öğle yemeklerimiz ve sabah kahvaltımız vardır. Ayrıyeten de gördüğünüz üzere satış alanımız mevcuttur. Bu 7 bölgede üretilen kooperatiflerin de ürettiği ürünlerin bir satış merkezidir.
İsminizde çok güzel bir kavram var, sosyal dayanışma diye.
Evet.
Biraz bu kavramın üstüne gitsek.
Tabii ki de biz Muhittin Başkanımın bize verdiği yerlerle kadınlarımıza istihdam yaratıyoruz. Şu an el hazırda Korkop Kadın Kooperatifi, Kırsal Kalkınma Kooperatifi ile birlikte bir projenin içerisindeyiz. Onlar bize yer tahsisinde bulundular. Muhittin Başkanımız da onayladı. Biz şu an halin içerisinde bir üretim fabrikasındayız. Orada yufka imalat ediyoruz ve 12 tane kadınımıza maaşlı sigortalı iş istihdamı sağlıyoruz.
Ne kadar güzel. Biraz önce konuştuk, üniversite öğrencileri geliyor, çalışıyor dediniz.
Evet. Evet. Burada arka fonda annelerimiz, ablalarımız yemekleri pişiriyor. Üniversite öğrencilerimiz de dışarıya servisi yapıyor.
Çok güzel. Her şey el emeği, göz nuru.
Evet, evet. Bunun akabinde Ticaret İl Müdürlüğü ile bir yaptığımız projemiz var. Kapı süsü çelengi ile de seneye yurt dışına ihracatımız başlayacak.
İnanılmaz güzel. O zaman şimdi yemeklerimizi tatmaya mı geçiyoruz?
Tabii ki de.
Tamam.
Selma Hanım'la birlikteyiz. Selma Hanım, bugün neler yapacağız yemek olarak?
Bugün kuru biber dolması, patlıcan dolması, keşkek, Antalya usulü keşkek, nohut, kuru nohut.
Hı. Tamam. Bu kadar.
Evet.
<laughs> Tamam. Peki şimdi ne yapıyoruz? Neyle başlıyoruz?
Biberlerimizi haşlıyoruz dolma yapmak için.
Kaç dakika haşlanması gerekiyor?
Bir 6-7 dakika haşlansa yeter.
Tamam. İpiyle haşlıyoruz sanırım.
Evet, ipiyle haşladık. Patlıcanlarımızı koyuyoruz.
Soğuk sudan geçiriyor muyuz haşlandıktan sonra?
Yok yok, gerek yok. Gerek yok.
İçimiz nasıl? Ne koyuyoruz içine?
İçimiz pirinç,
Hı.
salça, salçayla hazırlıyoruz. Soğan. Beraber hazırlarız şimdi onu da.
Tamam. Yemek yapılırken göreceğimiz her şey buranın üretimi. Her şey el yapımı. Şimdi iç için soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanları öldürüyor muyuz yoksa diri mi duruyor?
Evet, evet. Hafifçe,
Hafif öldürüyoruz.
hafif öldüreceğiz.
Tamam. İçine başka ne koyacağız?
Salça, toz biber, karabiber, tuz.
Salça. Hı. İyice çeşnilendiriyoruz.
Evet, evet.
Tamam. Bu patlıcan dolması, biber dolması ne kadar sürede pişiyor?
Valla bir saat, 45 dakika, bir saatte pişer herhalde. Hiç saat tutmadık da. <laughs> Şimdi siz sorunca şaşırdım.
45 dakika, 1 saat diyoruz o zaman.
Evet.
Yalnız salçaların el yapımı olduğu nasıl belli, rengi parlak parlak.
Tabii ki, evet. Evet. Hepsi köylülerin yaptığı salça. Kadınlarımızın yaptığı salça.
İyice salçayı da kavuruyoruz.
Evet.
Pirincimizi önceden ısladık bu arada, değil mi?
Evet, evet. O hazır.
Onu kavuruyor muyuz? Herhangi bir işlem var mı?
Yok, onu kavurmuyoruz.
Salçayı, baharatlarımızı kavurduk.
Soğan, salça. Evet.
Islanmış pirincimizin üstüne döktük.
Evet. Şimdi karıştırıyoruz.
Normalde yaprak sarmasını falan böyle üstüne tabak kapatırlar. Bunda öyle bir şey var mı yoksa direkt koyuyor muyuz?
Kapanırsa iyi olur.
Kapanırsa iyi olur.
Dağılmaz.
Bu biberi patlıcanı haşladıktan sonra soğuk sudan geçirmeye gerek. Şimdi ilk olarak kuru patlıcan ve biber dolmamızı yapacağız. Patlıcanları ve biberleri haşladık. Kaç dakikada kaynar suda haşladık?
Bir 6-7 dakikada kaynar suda beklettik ve aldık.
6-7 dakikada oluyor. Sonra aldık. Soğuk suya koymuyoruz gene.
Yok, soğuk suya koymadık.
Tamam. İçimizi nasıl yaptık onu da bir anlatalım.
İçimizi, soğanımızı, salçamızı kavurduk. Pirincimizi yıkadık.
Hı hı.
Salçamızı, kırmızı biberimizi, karabiberimizi, tuzumuzu koyduk.
Hı hı.
Karıştırdık. Şimdi dolmamızı yapıyoruz.
Anladığım kadarıyla böyle dibine kadar doldurmuyoruz.
Yok, hayır. Yarısı.
Yarısına kadar.
Yarısı boşluk kalacak ki kabardığı zaman, pirinçler kabardığı zaman, hatta şunları şöyle dizerken ağızlarını böyle yapacağız.
Hı hı. Elimizde biraz eziyor muyuz?
Evet. Kapanacak oraları.
Hı hı.
Taşmasın diye.
Pişirirken ne kadar sürede pişiyor?
Pişirirken de bir 45 dakika, bir saat bulur.
Onları diziyoruz. Üstüne bir tabak koyuyoruz anladığım kadarıyla.
Tabak üzerine tabak kapatıyoruz dağılmasın diye.
Hı hı.
Suyunu koyup pişmeye bırakıyoruz.
Her şey rengi o kadar güzel gözüküyor ki el yapımı olduğu için.
Evet, salçalarımız el yapımı. Kadınlarımız üretiyor.
Şimdi bunları yavaş yavaş dolduracağız. Tencereye dizeceğiz. Sonra 45 dakika, 1 saat sonra afiyetle yiyeceğiz.
Son şekli. Üstüne bir şey kapatalım mı?
Şimdi sıra etli nohut yemeğinde. Nasıl yapıyoruz?
Yemeğimizin önce soğanını, yağsını kavurduk. Ondan sonra salçasını ilave ettik. Şimdi onun kavrulmasını bekliyoruz.
Nohutlarımızı bir gece önceden ısladık.
Evet, ıslattık.
Islattık. Sonra nohutları katacağız.
Evet, nohutları katacağız. Etli nohut yapacağız. Pişmeye bırakacağız.
Antalya'da düğünlerde özellikle çok tüketilen bir yemek, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Keşkekle birlikte.
Keşkekle birlikte. Pilav yerine düğünlerde keşkek yapılır bizde.
Keşkek yapılır. Etli nohut yanına mı koyuluyor, böyle ayrı mı?
Ayrı ayrı, ayrı tabaklarda, ayrı ayrı tabaklarda servis olur.
Ayrı ayrı veriliyor. Nohutumuzun etini koyduk. Şimdi nohutlarını döküyoruz. Suyla birlikte mi döküyoruz?
Öyle suyla birlikte özleş. Bunu birazcık daha sıcak su ilave edelim.
Hı hı. Sonra pişmeye bırakacağız.
Sonra pişmeye bırakacağız.
Şimdi keşkekle devam ediyoruz. Keşkek özellikle Antalya'da düğünlerde çok tüketilen bir yemek. Sanırım bir de böyle bir düzeni var. Bir anlatır mısınız nasıl oluyor?
Evet, köylerde eskiden keşkek yapılacağında, düğünlerde pişeceğinde mahallece toplanılır. Mahallenin ortasında da keşkek dövülen şey soku vardır. Sokuyla bütün mahalle toplanır, onu orada döverler. Ondan sonra da getirir, ıslatırlar, pişirirler.
Yoldan geçen herkes de
Her yoldan geçen herkesin eli değer. Muhakkak ona birkaç şey döver yani onu.
böyle büyük soku dediğiniz tokmak gibi bir şey mi?
Evet, tokmak gibi başı vardır, şöyle uzundur, ortasında da şey vardır, ona vurursun böyle.
Onunla dövüyoruz.
Evet.
Peki keşkek nasıl yapılıyor? Bize biraz anlatır mısınız?
Keşkeği ıslatırız, ondan sonra haşlarız.
Keşkek dediğimiz buğday mı?
Buğday, buğday.
Hı hı.
İşte kabuğu soyulur. O dövme sırasında buğdayın kabuğu soyulur.
Hı hı.
Öyle keşkek olur. Keşkek haline gelir aslında. Islatılarak dövülür. O zaman kabuğu soyulur, keşkek olur.
Biz şimdi buğdayları ıslattık. Koyduk. İçine ne koyduk başka?
Sadece suyla.
Sadece suyla.
Sadece suyla ama şimdi tereyağına tatlandıracağız.
Tereyağıyla tatlandırıyoruz.
Evet.
Tamam. İyice eziyoruz.
İyice eziyoruz.
Böyle nasıl bir kıvam oluyor? Üstüne sonra bir şey koyuyor muyuz yoksa tereyağı, biber.
Tereyağı, biber.
Sade olarak yiyoruz.
Tereyağı. Evet. Tereyağı kızart.
Böyle limonla yiyen de var.
Yok.
Ben gördüm de ondan.
Olabilir ama hani yöresel şey olduğu için kimi yerde et de koyuyorlar ama bizim burada et konmaz. Yalnızca tereyağı, kırmızı biber yakılır, üzerine dökülür.
Hı hı. Peki bebeklerde diş buğdayında da keşkek yapıyorlar, doğru mu?
Yok. O dilgit.
Dilgit.
Ha, o dilgit yalnızca buğdayı ıslatırsın bir gün önceden.
Hı hı.
Nohutla beraber. Çocuklarınkine nohut konmuyor. Nedeni de dişleri çok büyük olması neymiş? <laughs> Sade buğday pişer. İşte çocuğun yakınlarını çağrılır.
Hı hı.
Akrabalar, hısım akraba o pişer. Cevizle birlikte ceviz, karabiber ikram edilir.
Çocuğun dişleri sağlıklı olsun diye.
Sağlıklı olsun diye. Gelen hısım akraba da çocuğa hediye getirir. Oyuncak getirir.
Çocuğu koyuyorlar, üstünde kırmızı bir örtü var sanırım.
Al örterler, kırmızı bir al örterler, kalem koyarlar, kitap koyarlar, makas koyarlar. Çocuk ileride ne olacak diye. <laughs>
Dişleri sağlıklı olan biri böyle üstüne hafif buğday serpiyordu çocuğun.
Evet, üzerine böyle serper o şeyin, alın üstüne serper. İşte çocuk neyi alırsa ne bileyim kalem olur alırsa işte bu çocuk okuyacak.
Hı hı.
Makas alırsa ne bileyim terzi olacak, kuaför olacak, öyle şeyler, yakıştırmalar yapılır.
Yakıştırmalar yapılıyor. O zaman buğday Antalya'da çok kullanılıyor.
Çok, çok.
Benim anneannem undan 7 çeşit yemek olur yavrum derdi.
Ne kadar güzelmiş.
Undan 7 çeşit yemek.
Şimdi buğdaylarımızı ezdik.
Ezdik, hazırladık. Şimdi tereyağıyla suyu kaynatacağız. Keşkeğe koyacağız. Orada da birazcık kıvam alacak. Ondan sonra tabaklayacağız.
Sonra tekrar üstüne tereyağı döküyoruz.
Evet, tekrar tereyağı kızartıp dökeceğiz.
Tamam.
Sunuma hazır.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi
Üzerine tereyağımızı gezdireceğiz. Yağ ile birlikte biber koyduk içine.
Hı hı. Koyuyoruz.
Soğanını kavurduk. Soğanını doğrayıp kavurduk. Şimdi ıspanağını koyduk. Ona da birazcık kavrulacak. Bulgurunu koyacağız. Yumurtasını kıracağız. Yemeğe hazır.
Ne kadar bulgur koyuyoruz içine?
Yarım avuç kadar, çok değil.
Yarım avuç. İncecik kesmişiz.
Evet.
Antalya'da hep böyle ince ince mi ıspanaklar?
Ben ince doğranmasını seviyorum kendim.
Bulgur Antalya'da koyuluyor demiştiniz, doğru mu?
Tabii tabii, evet. Ya ben Antalya'da koyulduğunu biliyorum. Başka yerde koyan da varsa onu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama biz azıcık bulgur koyarız suyunu alması için.
Suyunu alsın diye.
Hı hı.
Bulgurumuzu koyacağız, sonra
Yumurtasını kıracağız, kapatacağız.
servis edeceğiz.
Evet.
Tamam.
Şu an
Bitiyor. Yok, bir şey yok. O zaman biraz da yemeklerimizden bahsedelim. Keşkeğimiz var.
Keşkeğimiz var, tarhana çorbamız var, yumurtalı ıspanağımız var, etli nohutumuz var, kuru patlıcan ve biberimiz var.
Hı hı.
Bunlar tabii ki de başka kooperatiflerimizin ürünleri. Tarhanamız Korkop Kooperatifinin tarhanası, ıspanağımız kendi tarlamızın, nohut diğer bir kooperatifimizin, keşkeğin buğdayı diğer kooperatifimizin, kuru patlıcanlar doğudaki bir başka kooperatifimizin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Her şey el emeği yani.
Evet, el emeği.
Biraz önce bahsettiniz. Siz keşkeğin üstüne et koyuyoruz dediniz.
Evet, evet. Tabii ki her yörede farklı. Kimisi tavuk koyuyor, kimisi içerisini döverek yapıyor.
Hı hı.
Bizde et suyuyla haşlanır, ondan sonra dövülür.
Hı hı.
Üzerine bol tereyağı konulur ve parça kuşbaşı et konulur üzerine.
Muhteşem oluyor. <laughs> O zaman şimdi yemeklerimizin tadına bakalım biraz.
Tabii ki de buyurun.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. O zaman diyoruz ki Antalya'da kadınların bir yeri var. Tüm güçlü kadınlarımızı, tüm kadınlarımızı bekliyoruz diyoruz. Doğru mudur?
Evet, her zaman için bekliyoruz. Kapımız açık.